Merhabalar değerli öğretmenlerimiz. Ben Profesör Doktor Çığıl Aykut. Bugün sizlere destek eğitim modelleri konusunda bilgi vermeye çalışacağım. Bu oturumda sizlere destek eğitim modelleri, eğitim ortamları, kaynaştırma, bütünleştirme uygulamalarının avantajları, kaynaştırma, bütünleştirme uygulamalarının başarıya ulaşmasındaki etkenler hakkında bilgiler sunacağım. Bu bölümü tamamladığımızda bu oturumu destek eğitim modelleri, eğitim ortamları, kaynaştırma, bütünleştirme uygulamalarının avantajları, kaynaştırma, bütünleştirme uygulamalarının başarıya ulaşmasındaki etkenler hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Destek eğitim modelleri, özel eğitim alanında uzun zamandır tartışılan konulardan biri hangi öğrenci için hangi destek eğitim modelinin daha uygun olduğu konusudur. Bu noktada karşımıza sıklıkla çıkan kavramlardan biri en az kısıtlayıcı eğitim ortamıdır. En az kısıtlayıcı eğitim ortamı nedir? En az kısıtlayıcı ortamın net bir tanımı yoktur ve her öğrenci için en az kısıtlayıcı eğitim ortamı farklı bir yerleştirme seçeneği anlamına gelebilir. Ancak bu kavram genellikle öğrencinin normal gelişim gösteren arkadaşlarından, evinden, ailesinden ve toplumdan mümkün olduğunca az ayrılması ve eğitsel gereksinimlerinin en üst düzeyde karşılanması anlamına gelir. Burada altını çizmek istediğim önemli bir nokta var değerli öğretmenlerimiz. En az kısıtlayıcı eğitim ortamı şöyle bir yanlış anlaşılmaya neden olabiliyor. Bir çocuğun tipik gelişim akranlarıyla aynı eğitim ortamında yer alması en az kısıtlayıcı eğitim ortamıdır diye. Burada altının çizilmesi gerekli olan nokta hem tipik gelişim gösteren akranlarıyla bir arada olması gözetilecek ama aynı zamanda eğitsel gereksinimlerinin de en üst düzeyde karşılanması gerekecek. Dolayısıyla durum böyle olduğu zaman bazen en az kısıtlayıcı eğitim ortamları çocuklar için kaynaştırma, bütünleştirme olabilirken bazen de ayrıştırılmış eğitim ortamları olabiliyor. Burada odak noktamızın her zaman için çocuklarımız olduğunu, öğrencilerimiz olduğunu unutmuyoruz ve onların eğitsel gereksinimlerinin en üst düzeyde karşılanmasının her zaman için asıl amacımız olduğunun bir kez daha altını belirtmek istedim. En az kısıtlayıcı ortam genellikle öğrencinin tam zamanlı kaynaştırma, bütünleştirme ortamlarına yerleşmesi gibi anlaşılsa da bazı öğrenciler için en az kısıtlayıcı eğitim ortamı özel eğitim sınıfı ya da tamamen ayrıştırılmış özel eğitim okulları olabiliyor. Az önce de vurguladığım gibi.
Ancak burada temel alınacak düşünce öğrencinin yaşamı olabildiğince normal seyrinde devam etmeli, sunulacak eğitim fırsatları öğrencinin bireysel ihtiyaçlarıyla uyumlu olmalı ve bireysel özgürlüğe kesinlikle gerekli olandan fazla müdahale edilmemelidir. Yine burada tabii ki karşımıza çıkan o zaman ne oluyor? Her bir öğrencinin bireysel özellikleri olan biricik bir çocuk olduğu. Dolayısıyla da bu bizim kilit cümlemiz oluyor. Örneğin öğrenci genel eğitim ortamında destek eğitim öğretmeninden ve sınıf öğretmeninden yeterli düzeyde hizmet alabiliyorsa özel eğitim sınıflarına, özel eğitim sınıflarında gereksinimlerini karşılamaya dönük hizmetleri alabiliyorsa yatılı okula yerleştirilmemelidir. Öğrencinin en az kısıtlayıcı eğitim ortamına yerleştirilmesi, tıbbi yetersizlik tanısına ek olarak eğitsel performans düzeyinin ve bununla bağlantılı olarak gereksinimlerinin belirlenmesinin sonucunda gerçekleşir. Alan yazında özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerin yerleştirileceği eğitim ortamları en fazla kısıtlayıcı olandan en az kısıtlayıcı olana doğru sıralanmaktadır. Burada bunun üzerinde durmamızda fayda var. Ülkemizde özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerin devam edebilecekleri eğitim ortamları ya da yerleştirme seçenekleri en fazla kısıtlayıcı olandan en az kısıtlayıcı olana doğru aşağıdaki gibi ya da tabloda gördüğümüz gibi sıralanmaktadır. Gündüzlü özel eğitim okul ve kurumları, özel eğitim sınıfı, yarı zamanlı kaynaştırma bütünleştirme, tam zamanlı kaynaştırma bütünleştirme. Bunların her birisine bakacak olursak, yatılı özel eğitim okul ve kurumları, tamamı özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerden oluşan bir okul içerisinde öğrenciye gündüz eğitim verilirken akşam barınmasına olanak veren eğitim kurumlarıdır. Gündüzlü özel eğitim okul ve kurumları, yatılı özel eğitim okullarında olduğu gibi bu okullara da tamamı özel eğitim ihtiyacı olan öğrenciler devam etmektedir. Bu okullardaki öğrenciler eğitim saatleri dışında normal hayatlarına devam edebilir. Ancak ister yatılı ister gündüzlü olsun özel eğitim okulları ayrıştırılmış eğitim ortamları olarak kabul edilmektedir. Çünkü burada eğitim gören öğrencilerin tamamı özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerdir.
Bu eğitim ortamları özel eğitim ihtiyacı olan öğrenciler için düzenlenmiş özel bir çevrede, özel olarak yetişmiş personelle öğrenci gereksinimleri dikkate alınarak oluşturulan program ve materyallerle öğrencinin gelişiminin daha iyi karşılanacağı görüşünden hareketle açılmıştır. Ayrıştırılmış eğitim ortamları çeşitli nedenlerden kaynaklı olarak tabii ki sınırlılıklara sahiptir. Öğrencilerin performansı bir kere öğrencilerin her şeyden önce normal akranlarından ayrı olması nedeniyle iyi modelleri görememeleri demektir. Öğretmenlerin öğrencilere dönük beklentileri düşük olmaktadır. Ayrıştırılmış eğitim ortamları bir kere her şeyden önce etiketlemeye neden olur ve bu okullara devam eden öğrencilerin toplumsal yaşama uyum sağlama güçlükleri en büyük sınırlılıkları arasında yer alır. Özel eğitim sınıfı nedir? Diğer bir eğitim ortamı. Genel eğitim okulları bünyesinde özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerin toplu bir şekilde eğitim alması için açılan ayrı sınıflardır. Özel eğitim sınıfları, özel eğitim okullarının açılmasının maliyetli olması, öğrencileri yaşadığı çevreden uzaklaştırmama ve öğrenciye kısmi de olsa normal gelişim gösteren akranlarıyla bir arada olma imkanı sağlaması bakımından tercih edilmektedir. Ancak alandaki uygulamalarda özel eğitim sınıflarının kısmi de olsa kaynaştırmaya hizmet etmediği, özel eğitim sınıflarına devam eden öğrenciler ile normal gelişim gösteren öğrencilerin sadece derslerde değil, ders dışı etkinliklerde dahi ayrıldıkları görülmüştür. Burada bir şeyin altını çizmek isterim. Özel eğitim sınıfları aslında ilk başta düşünüldüğü zaman genel eğitim sınıflarının, genel eğitim okullarının bünyesindeki bir sınıflar olduğu için yetersiz engeli olan öğrencilerimizin normal akranlarıyla bir arada olması bekleniliyor. Yani en azından koridorlarda, bahçelerde ya da yemekhanede gibi. Ancak bakıldığı zaman teneffüslerde dahi alandaki uygulamalar az önce de belirttiğim gibi teneffüslerde dahi bu öğrencilerin yine kendi aralarında oynadıkları aslında amacına pek de hizmet etmediği görülmektedir. Kaynaştırma bütünleştirme yoluyla eğitim dediğimiz zaman nedir? Özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerin özel eğitim okulları gibi ayrıştırılmış eğitim ortamlarından ziyade genel eğitim ortamlarında yetersizliği olmayan normal akranlarıyla beraber tam ya da yarı zamanlı olarak eğitimlerini sürdürmelerine kaynaştırma ya da bütünleştirme yoluyla eğitim denmektedir.
Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından 2017 yılında çıkarılan kaynaştırma ya da bütünleştirme yoluyla eğitim genelgesinde her iki kavramın birbirinin yerine kullanıldığı görülmektedir. O nedenle de buradaki sunumda yönetmelikten yola çıkarak kaynaştırma ve bütünleştirmeyi birlikte söylediğimi belirtmek isterim. Şimdi son yıllarda kaynaştırma, bütünleştirme zaten birbiri yerine kullanılan bir kavram olmakla birlikte son yıllarda bu kavramlarda birlikte kullanılan bir diğer kavram da kapsayıcı eğitimdir. Nihayetinde alan yazında özel eğitim ihtiyacı olan öğrencinin yetersizliği olmayan akranlarıyla birlikte eğitim alması, kaynaştırma, bütünleştirme ve kapsayıcı eğitim gibi farklı terminolojilerle ifade edilmektedir. Ancak şunu belirtmekte fayda var. Kaynaştırma, bütünleştirme ve kapsayıcı eğitim bazı noktalarda birbirinden ayrılmaktadır. Kaynaştırma, bütünleştirme ve kapsayıcı eğitimle ilgili olarak da alan yazında da zaten bazı karışıklıklar olduğu bilinmektedir. Ancak burada açıklayacak olursak, kaynaştırma öğrencilere ve öğretmene destek hizmet sağlanması koşuluyla özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerin tam ya da yarı zamanlı olarak genel eğitim ortamlarında yetersizliği olmayan akranlarıyla eğitim alması olarak tanımlanmaktadır. Bütünleştirme ve kapsayıcı eğitim birbirlerinin yerine kullanılabilecek kavramlar olup sadece özel eğitim ihtiyacı olan çocukların değil, tüm dezavantajlı çocukların dezavantajı olmayan akranlarıyla birlikte nitelikli bir eğitim alması olarak ifade edilmektedir. Tanımdan da anlaşılacağı gibi kaynaştırma ifadesinde özel eğitim ihtiyacı olan öğrencinin okul programına uyum sağlaması beklenirken, bütünleştirme ya da kapsayıcı eğitimde okul programının ve çevresinin öğrencilerin gereksinimlerini karşılamaya dönük olarak düzenlenmesi beklenmektedir. Kaynaştırma terimiyle ilgili oturmuş bir alan yazın olmakla beraber bütünleştirme ve kapsayıcılıkla ilgili olaraktan kimi zaman ayrı ayrı kullanıldığı, kimi zaman birbirlerinin yerine kullanıldığını görmekteyiz. Yarı zamanlı kaynaştırma, bütünleştirme, özel eğitim ihtiyacı olan öğrencinin gerekli destek hizmetler sağlanarak bazı dersleri özel eğitim sınıfında, bazı dersleri kaynaştırma, bütünleştirme ortamlarında almasıdır. Tam zamanlı kaynaştırma, bütünleştirme, ikisini kaynaştırma, bütünleştirme şeklinde aynı anda söylüyorum çünkü yönetmelikte ikisi aynı anda belirtildiği için. Özel eğitim ihtiyacı olan öğrencinin gerekli destek hizmetlerle beraber okulda geçirdiği sürenin tamamını normal gelişim gösteren akranlarıyla aynı sınıfta geçirmesidir. Her iki koşulda da destek hizmetlerin sağlanması zorunludur. Destek hizmetler sadece öğrenciye değil, öğrencinin ailesine, öğretmenine ve okuldaki diğer personele uzman personel ve gerekli materyallerle sunulan danışmanlık hizmetleri olarak tanımlanmaktadır. Destek hizmetlerin sağlanmaması koşulunda kaynaştırma, bütünleştirmeden bahsetmek mümkün değildir. Burada bir şeyin altını çizmek isterim. Kaynaştırma ve bütünleştirme ile ilgili olaraktan kaynaştırmanın öğrencinin, engeli olan bir öğrencinin tipik gelişim gösteren akranlarıyla aynı ortamda eğitim alması olarak algılanıyor ve bu algıda tabii ki doğal olarak işe yaramayacağı için böyle bir sürecin öğretmenlerimizin zaman zaman bizlerin kaynaştırmaya karşı olumsuz bir tutum geliştirmesine neden oluyor. Ancak kaynaştırma bir süreçtir, bir sistemdir işin doğrusu. Bunun içerisinde mutlaka destek hizmetlerin olması gerekli. Uzman personeller, materyaller, programlar, bütün hepsi. Yani bunların hepsi sağlanaraktan ancak kaynaştırma ya da bütünleştirme başarıya ulaşabilir. Aksi takdirde hiçbir şey yapmadan bir çocuğun sadece tipik akranlarıyla aynı eğitim ortamında olması elbette kaynaştırma ya da bütünleştirme olarak düşünülmesi mümkün değil. Kaynaştırma, bütünleştirme uygulamalarının avantajlarına baktığımız zaman kaynaştırma, bütünleştirme uygulamaları kendi içerisinde birçok avantaja sahiptir. Her şeyden önce özel gereksinimli öğrenciler akademik ve sosyal yönden uygun davranışları gözlemleyip model alabilirler. Bu durum bu öğrencilerin toplumsal yaşama uygun davranışlar edinmelerini ve uyum sağlayabilmelerini kolaylaştıracaktır. Bu durumun tersi ne kadar ilginçtir ki normal gelişim gösteren akranlar için de olumlu etkilere sahiptir. Çünkü normal gelişim gösteren öğrencilerin de bireysel farklılıklara yönelik farkındalıkları artabilir ve bu farklılıklara ilişkin tutumları olumlu yönde değişebilir. Yani her iki taraf için de oldukça faydalıdır. Özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerin ailelerinin çoğu zaman çocuklarının yaşadıkları engelden kaynaklı kendilerini dışlanmış hissedebilmektedirler. Bu uygulamalar sayesinde aileler normal gelişim gösteren akranların aileleriyle ilişkiler geliştirerek kendilerini toplumsal yapının bir parçası olarak görebilirler. Bununla bağlantılı olarak normal gelişim gösteren öğrencilerin ailelerinin farklılıklara saygı ve kabulünün de artması toplumsal yapı içerisinde bütünleştirilmenin yaygınlaşmasına katkı sağlayacaktır. Avantajları tabii ki kaynaştırmanın, bütünleştirmenin saymakla bitmez. Ancak az önce de sizlerle bahsettiğim gibi bu sistemin başarıya ulaşmasında bir takım etkenler gerekli. Bu etkenler nelerdir diye baktığımızda Tüm kaynaştırma bütünleştirme uygulamalarının başarıya ulaşması birçok etkene bağlıdır. Tüm okul çalışanlarının ve sınıf öğretmenlerinin kaynaştırma öğrencisine ilişkin olumlu tutumları, destek hizmetlerin sağlanması, sınıf ortamlarında çeşitli çevresel düzenlemelerin yapılması, akranların kaynaştırma öğrencisi hakkında bilgilendirilmesi ve tüm velilerle işbirliği yapılması bunlardan birkaçıdır. İşte alan yazında bu kaynaştırma bütünleştirme başarısını etkileyen en önemli etkenlerin başında öğretmenlerin geldiği görülmektedir. Aslında etkenlerin her birisi kaynaştırmanın başarıya ulaşmasındaki bir değişken. Öğretmenlerin bu uygulamalara ilişkin olumsuz tutumlara sahip olması maalesef işleyişi olumsuz yönde etkilerken, öğretmenlerin özel eğitimle ilgili bilgi ve becerilerinin artması, materyal, personel gibi çeşitli hizmetlerden yararlanmaları, yani işin doğrusu destek almaları öğretmenlerin tutumlarını olumlu yönde değiştirecektir. Kaynaştırma, bütünleştirme uygulamalarının başarıya ulaşmasını engelleyen etkenlerden biri de uygun personel ve destek hizmetlerin yetersiz oluşudur. Gerekli durumlarda öğretmene veya öğrenciye destek hizmetler sağlanamıyorsa bu noktada kaynaştırmadan bahsetmek mümkün değildir. Altını sürekli çizdiğim nokta. Genel eğitim okullarının fiziksel ortamının yetersizliği de kaynaştırma, bütünleştirme uygulamalarının başarısını olumsuz yönde etkileyebilir. Okulların fiziksel yapısı tüm öğrencilerin bağımsız hareket etmesine olanak verecek şekilde düzenlenmelidir. Değerli öğretmenlerimiz, bu oturumda destek eğitim modelleri, eğitim ortamları, kaynaştırma, bütünleştirme uygulamalarının avantajları, kaynaştırma, bütünleştirme uygulamalarının başarıya ulaşmasındaki etkenlerin neler olduğu üzerinde sizlerle bilgi paylaşımında bulunduk. Burada sunuma son vermeden önce üzerinde önemli bahsetmek istediğim, altını çizmek istediğim birkaç nokta var. Eğitim modelleri dediğimiz zaman en az kısıtlayıcı eğitim ortamı sunumumuzun içerisinde yer almıştı. En az kısıtlayıcı eğitim ortamı demek, bir kez daha altını çizmek isterim ki öğrencilerimizin sadece tipik akranlarıyla, normal gelişim gösteren akranlarıyla aynı eğitim ortamında bulunmasının yanı sıra eğitsel gereksinimlerinin de en üst düzeyde karşılanması anlamına gelir. Dolayısıyla da bazen bazı çocuklar için kaynaştırma, bütünleştirme uygulaması en az kısıtlayıcı eğitim ortamı olabilirken bazı çocuklarımız için ayrıştırılmış eğitim ortamları en az kısıtlayıcı eğitim ortamı olma özelliğini gösterebilir. Burada önemli vurgulanması gerekli olan şey öğrenci odaklı olmak ve öğrencinin gereksiniminin ne olduğuna çok iyi bir şekilde karar vermek gereklidir.
Kaynaştırma, bütünleştirme yönetmeliklerimizde aynı anlamda kullanıldığı için sunu boyunca kaynaştırma ve bütünleştirme şeklinde kullanılmıştır. Ancak alan yazında kaynaştırmayla ilgili bir kavram karmaşası olmamasına rağmen bütünleştirme ve kapsayıcılıkla ilgili olaraktan bu terimlerin birbirlerinin yerine kullanıldığı görülmektedir. Bunun dışında kaynaştırma ve bütünleştirme uygulamalarının başarıya ulaşmasındaki en büyük etken öğretmenlerimizin tutumlarının değişmesidir. Öğretmenlerimizin tutumlarının değişmesi, destek personelinin sağlanması, destek hizmetlerin sağlanması, materyallerin sağlanması, öğretmenlerimizin bilgilendirilmesi, okulların fiziki yapısının düzenlenmesi, bunların hepsi kaynaştırmanın önündeki engellerdir ve bunların hepsinin düzenlenmesiyle ancak kaynaştırma ya da bütünleştirme başarıya ulaşabilir. Aksi takdirde gerekli hizmetler sunulmadığı zaman elbette kaynaştırmanın ya da bütünleştirmenin başarıya ulaşmasını bekleyemeyiz. Tabii ki aileler de çok önemli. Aynı desteğin ailelere de ne olması lazım? Mutlaka verilmesi gerekli. Bu uzun soluklu, katmanlı ve sarmal bir süreç. Dolayısıyla da her bir etkenin gözden geçirilerekten öğretmenlerimize gerekli desteğin mutlaka sağlanması gerekli. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.